Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere Birinci Dünya Savaşı'nı işleyeceğiz. Yan başlıklarımıza bakalım. Savaşın nedenlerini göreceğiz. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesini, Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheleri, Osmanlı Devleti'nin paylaşılma projelerini, Wilson ilkelerini ve Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesini bu ana başlığımız altında işleyeceğimiz yan başlıklardır. Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört tarihinde başlayacak ve bin dokuz yüz on sekiz tarihinde sona erecektir. Birinci Dünya Savaşı on dokuzuncu ve yirminci yüzyıl başlarında meydana gelen olay ve gelişmelerin bir sonucudur. Bu bakımdan sebeplerini sadece bu dönemde aramak gerekir. Birinci Dünya Savaşı'ndaki taraflara bakalım arkadaşlar. Üçlü ittifak, ittifak bağlaşma demek. Bağlaşma devletler hangilermiş onlara bakalım. Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya'dan oluşuyor. Üçlü itilaf, anlaşma devletlerine bakalım. İngiltere, Fransa ve Rusya'dan oluşuyor. Savaş başladıktan sonra iki tarafa da katılan devletler olacaktır. İttifak devletlerine Bulgaristan ve Osmanlı Devleti katılacaktır. İtilaf devletlerine ise ittifak grubundan ayrılıp İtilaf devletlerine geçecek olan İtalya, Sırbistan, Romanya, Yunanistan, Japonya, Çin, Brezilya ve Amerika Birleşik Devletleri katılacaktır. İttifak tarafına Osmanlı Devleti'nin katılımıyla savaş çok geniş bir alana yayılacaktır. Bulgaristan'ın ittifak devletleri safına geçmesiyle de Osmanlı Devleti'nin Almanya ile karayolu bağlantısı kurulmuş olacaktır. İtalya ise bin dokuz yüz on beş Londra Antlaşması ile gizli yapılmış bir anlaşmadır bu. Londra Antlaşması ile İtilaf Devletleri safına geçecektir belli vaatler karşılığında. Birinci Dünya Savaşı'nın sebeplerine bakalım. Bir, genel nedenleri vardır. Bunlardan birincisi milliyetçilik ve özgürlük düşüncesi, ham madde ve sömürge arayışı, silahlanma yarışının hızlanması ve devletler arası uyuşmazlık genel nedenler içerisindedir.
Şimdi de özel nedenlere bakıyoruz. Özel nedenlerden birincisi Almanya ve İtalya arasındaki ham madde ve pazar ihtiyacından kaynaklanan ekonomik rekabettir. Özel sebepler arasındaki en etkili sebep budur arkadaşlar. Sömürgeleri kendi topraklarının yüz dört katına çıkartan İngiltere, Almanya'yı sömürgeleri için bir tehdit unsuru olarak görüyordu. Almanya'nın İngiltere aleyhine büyümek istemesine rağmen İngiltere de mevcut durumunu korumak istiyordu. İkinci özel nedenimiz ise Fransa'nın bin sekiz yüz yetmiş bir Sedan Savaşı'yla Almanya'ya kaptırdığı Alsas-Lorraine bölgesini, yani şu bölgeyi geri almak istemesi. Peki bu bölgenin, yani Alsas-Lorraine bölgesinin önemi nedir? Taş kömürü yönünden zengin bir bölgedir de onun için arkadaşlar. Özel nedenlerimizin üçüncüsü ise Rusya'nın tarihi emelleri ve panslavizm politikası. Neydi tarihi emelleri? Sıcak denizlere ulaşmak idi arkadaşlar. Panslavizm ne demek? Bütün Slavları bir bayrak altında toplamak. Yani Balkanlara da bu anlamda hükmetmek istiyordu. Dördüncü özel nedenimiz ise İtalya'nın Akdeniz'e hakim olma düşüncesi. İtalya Akdeniz'e yönelik emelleri için Avusturya ile sürekli karşı karşıya geliyordu ki bu durum İtalya'nın Birinci Dünya Savaşı başladıktan sonra ittifak grubunu terk ederek İngiltere'nin yanında e, savaşa katılmasında etkili oldu. Beşinci özel nedenimiz ise Balkanlarda Avusturya ve Rusya'nın başını çektiği Slav-Cermen çatışması. Yani iki devletin de Balkanlara hakim olma düşüncesi. Altıncı özel nedenimiz ise dini ve kültürel yayılma yarışı. Sömürgeci devletler sömürmek istedikleri bölgelerde öncelikle dinlerini ve kültürlerini yaymaya çalışıyorlardı. Savaşın başlamasına bakalım arkadaşlar. bin dokuz yüz on dört yılına gelindiğinde biraz önceki saydığımız nedenlerle iki bloğun her an bir savaşa başlamak için bir kıvılcım beklediklerini göstermekteydi. Nitekim gelişen bir olay büyük savaşın ve felaketin başlamasına yol açacaktı. Avusturya Macaristan ile Sırbistan arasındaki ilişkiler de iyi değildi zaten. Avusturya Macaristan İmparatorluğu bünyesinde yaşayan Sırplar devamlı ayaklanmaktaydılar. Devlet ayaklanan, ayaklananları çok sert biçimde cezalandırıyordu. Bu ayaklanmalarda Sırplara Sırbistan devleti de yardım ediyordu.
Avusturya Macaristan Veliahtı'nın Bosna Hersek'i ziyareti sırasında Sırplı bir öğrenci tarafından öldürülmesi savaşın başlaması için bir kıvılcım olmuştur. Bu olaydan sonra Avusturya Sırbistan'a savaş açmıştır. Bunun üzerine Rusya Sırbistan'ın, Almanya'da Avusturya'nın yanında yer almış, İngiltere ve Fransa'nın da devreye girmesiyle Birinci Dünya Savaşı başlamıştır. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla Japonya'da savaşa girmiş, Uzak Doğu'daki Alman sömürgelerini ele geçirerek kısa süre içinde amacına ulaşmış ve savaştan çekilmiştir. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nda amacına en erken ulaşan devlet Japonya'dır. üç ay gibi kısa sürede amacına ulaşmış ve savaştan çekilmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla Japonya'da savaşa girmiş, Uzak Doğu'daki Alman sömürgelerini ele geçirerek kısa süre içinde amacına ulaşmış ve savaştan çekilmiştir. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nda amacına en erken ulaşan devlet Japonya'dır. üç ay gibi kısa sürede amacına ulaşmış ve savaştan çekilmiştir. Peki Osmanlı Devleti'nin savaşın başındaki tutumu neydi arkadaşlar? Ona bir bakalım. Bir, tarafsızlığını ilan etti. İki, boğazları kapattı. Üç, seferberlik ilan etti. Dört, kapitülasyonları tek taraflı kaldırdığını dünya kamuoyuna bildirdi. Beş, Meclis-i Mebusan'ı kapattı. Altı, Almanya ve Bulgaristan'la bir dostluk anlaşması imzaladı. Osmanlı Devleti savaşın başında bu tutumu gerçekleştirdi. Peki Osmanlı Devleti'nin bu savaştan beklentileri nedir? Hemen ona bir bakalım arkadaşlar. Birincisi, son dönemlerde Balkan ve Trablusgarp savaşlarıyla kaybettiği toprakları geri almak isteyecektir. İkincisi ise siyasi yalnızlıktan kurtulmak için bu savaşa girmek isteyecektir. İngiltere'ye teklifte bulunacaktır, İtilaf devletleri yanında savaşa girelim diye. İngiltere ise Osmanlı'nın yükünü çekmemek ve Rusya'yı küstürmemek için Osmanlı'yı yanlarına almamışlardır. İtilaf devletlerinden red cevabını aldıktan sonra Osmanlı Devleti siyasi yalnızlıktan kurtulmak için Almanya ile ilişki içerisinde bulunacaktır. İttihat ve Terakki Partisi'nin Alman hayranlığı ve bu savaşı Almanya'nın kazanacağına inanması, savaşı Almanya'nın kazanması halinde Rusya'nın içerisindeki Türkler ayaklandırılabilecek, Balkan Savaşı'nda kaybedilen yerler geri alınabilecekti. Bunun için Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on dört tarihinde Almanya ile gizli bir anlaşma yapacaktır.
Dördüncü sebebimiz ise arkadaşlar kapitülasyonlar ve dış borçlar nedeniyle artan İngiliz ve Fransız baskısından kurtulmak için Osmanlı Devleti bu savaştan nemalanmak isteyecektir. Osmanlı Devleti'nin savaştan beklentilerinin beşincisi ise Turan İmparatorluğu'nu kurma fikri. Özellikle Enver Paşa Osmanlı bayrağı altında bütün Türk dünyasını, bütün Türk dünyasını bir bayrak altında birleştirmeye Turan İmparatorluğu denir arkadaşlar. Turan düşüncesi denir. Bütün Türk dünyasını birleştirmeyi hayal ediyordu. Osmanlı Devleti'nin bütünlüğünü koruyamadığı bir dönemde Turancılığın düşünülmesi İttihatçıların da hayalciliğini de gösterir. altı. Yunan Megalo ideasını sonuçsuz bırakmak. yedi. Rus, İngiliz, Fransız sömürgelerindeki Türk ve İslam ülkelerinin istiklale kavuşturulacağı düşüncesi Osmanlı Devleti'nin bu savaştaki beklentisidir. Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında savaşa girmek istemiş, tamam. Ama Almanya da Osmanlı Devleti'ni savaşa sokmak istemiş. Peki Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni savaşa sokma nedenleri nelermiş? Onlara bir bakalım şimdi. Birincisi, Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumundan faydalanmak istiyor. Bu konumdan faydalanarak savaşı Orta Doğu'ya kaydırarak Avrupa'da rahatlamak istiyor. İki. Rusya'nın dikkatini Avrupa dışına çekmek istiyor. Üç. İngilizlerin sömürge yollarını kesmek istiyor Süveyş kanalına hakim olarak. Dördüncüsü ise Rusya ile itilaf devletlerinin bağını kesmek istiyor, boğazları kapattırarak. İkincisi ise Osmanlı'nın halifelik gücünden faydalanmak istiyordu. Arkadaşlar, Osmanlı padişahı aynı zamanda dünyadaki bütün Müslümanların neydi? Halifesiydi. Onun kutsal savaş yani cihat ilan etmesiyle bütün Müslümanlar Osmanlı Devleti yanında savaşa girecek. Bu durum bünyesinde birçok Müslüman barındıran itilaf devletlerini de zor durumda bırakacaktı. iki. Rus hakimiyeti altında yaşayan Müslüman Türkleri Rusya'ya karşı kışkırtmak. Arkadaşlar, Almanya çok iyi teçhiz edilip hazırlandığı takdirde Osmanlı ordusunun savaşabileceğine inanıyordu. Almanya'nın gerek bu beklentisi, gerekse Osmanlı'nın jeopolitik durumuna yönelik olan beklentisi büyük oranda gerçekleşti. Fakat Almanya halifelik müessesesinden umduğunu bulamadı. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesiyle bir. Yeni cepheler açılmıştır. iki. Savaş daha geniş bir alana yayılmış ve uzamıştır. üç. Almanya ve müttefikleri avantaj sağlamıştır. dört. İngiltere Kıbrıs'ı kendi topraklarına kattığını açıklamıştır Birinci Dünya Savaşı'nda. beş. Savaş Orta Doğu'ya kaymıştır. altı. Almanya Avrupa'da rahatlamıştır.
yedi. Gizli anlaşmalar gündeme gelmiştir Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesiyle. sekiz. İngiliz sömürge yolları tehlike altına girmiştir. dokuz. Rusya'nın itilaf devletleri ile bağlantısı zedelenmiştir. Savaş başladıktan sonra itilaf devletleri Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesini istemiyorlardı. Tarafsız kalmasını talep etmişlerdi. Peki itilaf devletlerinin Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesini neden istemediler? Birincisi, savaşın genişleyecek olması, geniş bir alana yayılacak olması. İkincisi, İngiliz sömürge yollarının tehlikeye girecek olması. Üçüncüsü, Rusya ile itilaf devletlerinin bağlantılarının kesilecek olması Boğazlar kanalıyla. Dördüncüsü, sömürgelerdeki Müslümanların İngiltere ve Fransa'ya isyan etme ihtimalinin olması. Bu durumla karşılaşmamanın yolu Osmanlı Devleti'nin tarafsızlığını sağlamaktı. Bunun için Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesini istemiyorlardı. Şimdi de Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne bakalım. Trablusgarp ve Balkan Savaşları'nda yıpranmış olarak çıkan Osmanlı Devleti, savaşın başında tarafsızlığını zaten ilan etmişti. Boğazları kapatmış, seferberlik ilan etmişti. Yalnız seferberlik ilanı devletin savaşa gireceğinin de ayrıca bir göstergesidir. Kapitülasyonları tek taraflı olarak kaldırdığını ilan etmiş ve ayrıca meclis tatil edilmiştir. Kapitülasyonların kaldırılmasına en büyük tepkiyi Almanya ve Avusturya Macaristan göstermiştir. İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'nin ittifak tekliflerini kabul etmedikleri gibi kapitülasyonların kaldırılmasına da önemli bir tepkide bulunmamıştır. Neden? Zaten savaş bittikten sonra Osmanlı Devleti'ni parçalayacaklardır da onun için. İttifak teklifi İngiltere ve Fransa tarafından reddedilen Osmanlı Devleti Almanya'ya daha fazla yakınlaşmıştır. Almanya da bu durumu değerlendirerek Osmanlı'yı kendi yanına çekme gayretini artırmıştır. Savaş başladıktan sonra İngilizlerin önünden kaçan Goeben ve Breslau isimli Alman gemilerini Osmanlı Devleti uluslararası hukuka aykırı olmasına rağmen Marmara'ya aldı. Bu gemilerin İngilizlerin Osmanlı'dan parasını aldığı halde Osmanlı siparişi olan Sultan Osman ve Reşadiye gemilerine karşılık satın alındığını bildirdi. on bir Ağustos bin dokuz yüz on dörtte meydana gelen bu olay halka da kabul ettirildi. Fakat halk devletin savaşa gireceğinden habersizdi.
Yavuz ve Midilli adları verilerek Türk bayrağı çekilmiş olan Alman gemileri Enver Paşa'nın emriyle Alman komutasında Karadeniz'e çıkartıldı. Bu gemiler yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dört gecesi Rusya'nın Odessa ve Sivastopol limanlarını bombaladılar. Rusya bunun üzerine Osmanlı Devleti'ne karşı bir Kasım bin dokuz yüz on dörtte savaş ilan etti. Resmi tarafsızlığını on iki Kasım bin dokuz yüz on dörde kadar koruyan Osmanlı Devleti bu tarihte Rusya'ya savaş ilan etti. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesiyle bir savaş geniş bir alana yayıldı. Savaşın süresi uzadı, üç yıl uzadı. Almanlar büyük ölçüde rahatladı. Rusya'ya yardım gitmemesiyle Rusya'da Bolşevik ihtilali çıktı. Çarlık rejimi yıkıldı ve yeni cepheler açıldı.